Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözel mantık soru çözümüne karşınızdayım. Şimdi hocam soruyu çözüp çözmeme değil de nasıl çözdüğümüze lütfen bakın olur mu? O yüzden hemen durdurup çözmeyin. Bir bekleyelim olur mu, nasıl gidiyoruz? Şimdi sözel mantıkta bütün mesele şu hikaye kısmını okuduktan sonra ne yapacağınıza karar verebilmekte. Bunu kesinlikle halletmiş olmamız lazım ya da şu dakika itibariyle hallolmalı, anlaşılmalı. Yani seçeneklere geçtiğimizde, daha doğrusu öncüllere geçtiğimizde ha şöyleymiş tablo demekten ziyade öncesinde burada bu iş bitmeli. Şimdi Ahmet, Burak, Ceren, Deniz, yani adam bana kolaylık sağlamış. Yani ben kendime kolaylık sağlamışım. A'dan D'ye hocam dört tane isim yazmışım. Güzel. A'da sporcular su topu, S diyelim ona. Tekvando T diyelim, haydi futbolda F diyelim, eyvallah kısaca. Etkinliklerine katılacaklardır. Bu tarz kısaltmalar yapmanızda büyük fayda var. Tek tek yazmak vakit kaybı çünkü. Aynı etkinlik ve kişiler ard arda gelmeyecek biçimde. Ha bak şimdi aynı etkinlik, yani su topu, tekvando vesaire ve kişiler A, B, C, D tamam. Ard arda gelmeyecek şekilde birden on ikiye kadar sıralanıyorlarmış. Ben o zaman şuraya kısa kısa yazayım. bir diyeyim, iki, üç, hemen anladık. Yani bu bir sıralama sorusu belli ki. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Var mı problem bakalım bir? Yok, her şey yolunda. Tamamdır hocam, birden on ikiye sıralayacağız belli ki. Eyvallah, tek problem belki kalem olabilir. Bir kalemin rengini değiştirebilir miyiz? Bir bakalım hemen. Yok, değiştirmesek de olurmuş. Devam, devam, devam. Her sporcu üç etkinliğe de katılıyor. Yani Ahmet diyor su topu, tekvando ve futbol mutlaka yapıyor. Bunları mutlaka uyguluyor. Tamam. Sporcuların yaptığı etkinlikler ve bu etkinliklerin sırasıyla ilgili aşağıdakiler bilinmekte. Güzel. Sıralama sorusu olduğunu zaten birden on ikiye dediği an anlamıştık. Arda arda gelmeyecek muhabbetinden de anlamıştık ama burada sıralıyor dedi. Tamamdır. Sıra sorularında tabloyu yatay çizmeniz, yani şu görüntüyü yatay yapmanız sağını ve solunu bilmeniz açısından büyük fayda sağlar. Eğer yukarıdan aşağı yaparsanız bir, iki, üç, dört, beş, birin sağ solu belli olmaz. iki dediği zaman sağ burada, solu burada ama dik yapsaydım birden on ikiye kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, ikinin sağ solu boş olacaktı. O yüzden sağındaki solundaki kişiyi sorma ihtimalinden dolayı lütfen sıralama sorularını yatay tablo şeklinde yapınız. Peki ne diyor Ceren? Futbolu ikinci sırada diyor. Ha, ikinci sırada Ceren. Şöyle F yapalım. Hatta bu etkinlikleri şöyle parantez içine alalım. Ya da fark etmez, kafanıza göre bir şey yapabilirsiniz. Ya da parantez içine evet almış olalım, tamam. İkinci sırada Ahmet de onuncu sırada gerçekleştiriyor diyor. Ahmet de futbolu onuncu sırada gerçekleştiriyor. Tamam, anlaşıldı. Gayet yerinde arkadaşlar. Ceren ikinci sırada futbolu, tamam, Ahmet de onuncu sırada gerçekleştiriyor. Anlaşıldı, eyvallah. Burak futbol, su topu ve tekvando etkinliklerini bu sırayla yapıyor. Yani önce futbolu yapıyor, tamam. Sonra su topunu, sonra da tekvandoyu gerçekleştiriyor. Tamam, eyvallah. iki veya ha devam ediyor ve iki veya ikinin katları olan sıralarda yapıyor. Hmm, güzel. Yani ben Burak'ı dörde yazabilirim.
Şu dakika itibariyle altıya, sekize ve on ikiye. Değil mi? dört, altı, sekiz, on iki. on zaten dolu. iki de dolu. Tamam dur, dört, altı, sekiz ya on ikiye yazabilirim. Anladık hocam. Buna da tik attık. Bu da geçti. Deniz futbolu yedinci sırada diyor. Ha, Deniz'i, futbolu ne yapıyoruz? yedinci sıraya yazdık. Su topunu da on birinci sırada gerçekleştiriyormuş. Oba, Deniz burada. Burada su topu gerçekleştiriyor. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar şunu lütfen unutmayın. Bize verilenlerle soru çözülmez. Yani ben şu an hadi birinci soruya bakalım diye birinci soruya geçemem. Mümkün değil. Yani şu şekilde hayatta yapamayız. Bizim mutlaka bir hamle yapmamız lazım. Evet, kalem şimdi değişebilir. Şimdi değişmesi daha doğru. Artık lütfen dikkat. Kendiniz hamle yapacaksınız ve yaptığınız hamle sırasıyla sorularında doğru cevaplar olacak. Bunu lütfen unutmayın, olur mu? Şimdi biz ne gibi bir hamle yapabiliriz? Hadi isterseniz bir kurcalayalım. Mesela Burak'la ilgili ne söyleyebiliriz? Ben Burak'a dört, altı, sekiz ya da on ikiye yazabilirim demiştim. Ama gelin bir şeyi daha kesinleştirelim arkadaşlar. Mesela Burak atıyorum altı, sekiz, on ikide olabilir mi? Yani su topu, daha doğrusu futbol, su topu ve tekvando sırasıyla oynayacak ya F S T. Şimdi ben Burak'ı mesela altıya yazabilir miyim? Hani demiştik ya dört, altı, sekiz, on iki olabilir. Yani dört, altı, sekiz olabilir üçlü şekilde. Diyelim ki altıya Burak futbol yazılabilir mi? Bakalım. Şimdi yedinci sırada Deniz futbol etkinliğini gerçekleştirmiş. Demek ki ben buraya Burak futbol yazamam. Çünkü futbol futbol arda arda gelir. Ha, ben demek ki Burak altı, sekiz, on iki olarak başlatamıyorum. Yani önce futbolu altıya yazsam, işte su topunu sekize yazsam, Burak ikinin katlarındaydı ya, unutma. Tekvandoyu da Burak'ı buraya yazsam yapamıyormuşum demek ki. Buradan bunu çok iyi anlıyoruz değil mi? Burak'ı ben sekiz, on, on ikide yazamayacağıma göre kısacası Burak'ı ben her türlü dörtte başlatmak zorundayım. Burak futbolla dördüncü sırada yer alıyor. Tekrar ediyorum, lütfen buraya dikkat arkadaşlar. Nereden yapıyoruz hocam bunları? Şuradan. Aynı etkinlik ve kişiler ard arda gelemez diyor. Yani ben işte Burak Burak yazamıyorum. Ya da Deniz Deniz yazamıyorum. Bunu anlıyoruz. E, arda arda etkinlik de gelemiyormuş. Futbol futbol, su topu su topu, tekvando tekvando. Aa, mutlaka işte su topu futbol tekvando ya da tekvando futbol su topu bir şekilde üçte farklı şekilde sıraya gelecekmiş. Anlaşıldı. Şimdi bütün mesele şurası. Çünkü iki ve ikinin katları deneme yanılmayla bulabiliyoruz bunu. Şimdi ben Burak'a dedim ki dört, altı, sekiz, hani üç etkinlik yapacak ya, dört, altı, sekize yazabilirim dedim. Doğru. Bir de neye yazabiliyorduk? altı, sekiz, ona. Şimdi altıya yazarsam Burak'ı neyle başlatmak zorundaydım? Futbolla. Çünkü ne diyor? Bu sırayla yapıyor diyor. Önce futbol yapıyor diyor. Sonra su topunu, sonra tekvandoyu. Yani ben altıncı sıraya Burak futbol yazarsam futbollar burada çakışacak. Buraya yazamayacağıma göre e, sekiz, on, on iki de yapamıyorum. Yani üç tane etkinliği arda arda getiremiyorum. Mecburen ne yaptım? Burak'ı dörde yerleştirdim. Yani burası kesinleşti arkadaşlar. Burası benim bulduğum, yani bizim bulduğumuz şey oldu. Doğal olarak siz neyi bulursanız cevabınız da o olur. Yani mutlaka Burak'ın futbol oynayacağını birde, ikide, üçte bir şekilde bir yerlerde soracak arkadaşlar, haberiniz olsun. Başka neyi bulabiliyoruz arkadaşlar, ona bakalım. Mesela Birinci sıraya ne yazabilirim etkinlik olarak? Etkinlikleri nasıl doldurabiliriz? Mesela beş altı biraz havada. İkililer havada genelde arkadaşlar biliyorsunuz. sekiz dokuz her şeyi yazabiliriz. Ama bir sıkışmış mesela şuraya. Ne yazabilirim buraya? Su topu ya da tenis yazma zorunluluğum var. Çünkü futbol zaten ikinci sırada, onunla başlatamıyorum. Aynı şekilde bakın üçüncü sırada ne olabilir? Futbol futbol arda arda geliyor artık burada. Daha doğrusu gelmemiş de araya yazarsam gelecek. O zaman ben araya ya su topu ya da tenis yazma durumundayım. Bakın su topu, tenis etkinliği ikisinden biri bire ya da üçe gelmek zorunda değil mi? Mecbur, çünkü futbol futbol arda arda gelemez. Onun dışında mesela altı. Her şey olabilir futbol dışında. Burası da öyle ama burada futbol futbol arda arda gelmiş. Su topu ya bire ya da üçe gelecek. Orası kesinleşti. Başka neye ulaşabiliyoruz? Hemen bakalım arkadaşlar. on on bir dolu. Mesela on ikinci sırada şu an hepiniz şunu çok rahat görüyorsunuz. Bunu adım gibi eminim. Kesinlikle tenis yazacağız. Artık gözümüz kapalı ama kim tenis oynuyor onu bilmiyoruz. Bu Ceren olur, bu Deniz olur, Ahmet olur, onu bilemeyiz. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Bakın dikkat. onda futbol var F. on birde su topu var S ile, on ikide kesinlikle tenis olacak. Bunu hepiniz çok rahat çıkarıyorsunuz değil mi? Burada hepimiz hemfikiriz arkadaşlar. E, o zaman tamamdır. Kim gelecek? A, A, B, C, D artık ne gelirse. O tamam, B gelmeyecek kesin bu arada. Yani Burak olmayacağı kesin. Çünkü Burak zaten futbolu burada oynuyorsa altı sekiz su topu ya da sekiz on olabilir. Yani bir kere ha evet öyle olabiliyor. Tenis zaten sonra geliyor. Tamam, boşa deneme yanılmaya gerek yok. Tamam, buradan şunu çıkarıyoruz. dört cepte eyvallah Burak'la birlikte. Burak'ı ben başka nereye yazabilirim? altı sekiz yazabilirim değil mi Burak? altı sekiz olabilir. Onu böyle parantez içinde gösterebilirsiniz. Kare içinde gösterebilirsiniz. altı sekiz Burak ya da dört sekiz on şey on iki şeklinde de olabilir. Tamam. dört altı sekiz ya da dört sekiz on iki. Bu arada sağlam soru yani öyle basit bir soru değil. Sınavda bayağı vaktimizi alabilir ama şu dakika itibariyle bütün taktikleri cebe koyacağız. bir. Hikayeden artık yavaş yavaş bu tablonun çıkması gerektiği, sıralama sorularının yatay olması gerektiği ve mutlaka verilen öncülleri direkt olarak uyguladıktan sonra kendinizin bir şeyler yapması gerektiği size zaman kazandıracak. Başka neler var bakalım. Deniz futbolu yedinci sırada, su topunu da on birinci sırada gerçekleştiriyor. Tamam, burada herhangi bir sıra yok. Yani Deniz'i ben e, nereye yazabilirim? Mesela dokuza yazabilirim değil mi? Neden olmasın? dokuza yazabilirim. sekize yazamam. altıya yazamam. Çünkü Deniz zaten yedide oynamış. Doğal olarak birçok yere dağıtabilirim onu da. Onun dışında bakıyorum bir. Eyvallah, artık yavaş yavaş soruya geçebiliriz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Soru burada hafif hafif görünürken ben de şöyle bir katlamış olayım bunu. Heh, zaten artık şu hikaye kısmına ihtiyaç yok. Aşağıdaki tabloya ve öncüllere ihtiyacımız var. O zaman şöyle altımızda dursun, bu altta dursun. Oradan sorulara göre hareket edelim. Ne diyor arkadaşlar birinci soruda? Şurada bizi beklesin. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Net. Kesinlik sorusu net. on ikinci sırada tekvando etkinliği gerçekleştiriyor. Bakıyorum arkadaşlar. on ikinci sırada tekvando gerçekleşecek, kesinlikle doğru ama kim yaptı bilmiyoruz. Zaten orada kişi ismi vermemiş, etkinlik söylemiş. E o zaman bu kesinlikle doğru arkadaşlar. Buraya kadar her şey yolunda. Harika gidiyoruz. İkinci soruya bakacağız ama burada şunu da vurgulamak isterim arkadaşlar. Burası önemli. E, bulduğunuz şeylerin cevap olduğunu lütfen unutmayın. Yani bakın on bir, on iki, on, on bir ve on ile ilgili, yedi ile ilgili, iki ile ilgili bir soru yok.
Ya dördü soracak bana, ya bizim bulduğumuz on ikiyi soracak, ya bir, üç veya diğerleri hakkında yorum. Yani kesinlikle sizin yapacağınız şeyleri soruyor. Sor, verdiklerini sormuyor arkadaşlar. Bir de bir bence. Güzel başladık. İkinci soruya bakalım ne diyor ikinci soruda. Bu yerleştirme sorusu, hani yerine koyacağız şimdi bunları. Birinci sırada Deniz. Sekizinci sırada da Burak'ın tekvando etkinliği yer alıyorsa. Şimdi birinci sıraya Deniz'i tekvando ile yazarsak ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Birinci sırada su topu değilmiş, tekvando varmış. Ha, bir tekvando. İki futbol. Üçe kesinlikle su topu geleceğini bakın kendiniz çıkarıyorsunuz değil mi? bire Deniz'i tekvandoyu yaz dedi zaten bana. Üçü de oraya yazdım. Bu harika, güzel. Sekizinci sırada da Burak'ın tekvando etkinliği yer alıyorsa. Bak bu da çok güzel. Çünkü Burak elimizde bekliyor. Sekizinci sıraya Burak'ın tekvando yaza-, yazarsam. Ha, ne oldu arkadaşlar? Şimdi Burak nasıl oynayacaktı? Sıralaması nasıldı Burak'ın? Futbol, su topu, tekvando. Ha, o zaman Burak dört, altı, sekize gelecek değil mi? Bakın dikkat. Çünkü futbol oynadı burada zaten. Su topunu da oynasın ki sonra tekvando oynasın. Bak sekize tekvando yazdığımıza göre demek ki altıya Burak su topu yazacağız. Çünkü o dört, altı, sekiz ya da dört, sekiz, on iki şeklinde olacaktı. E, altı, sekize geldiğini şimdi çok net görmüş olduk. Tamam, bitti. dokuzuncu sırayla ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi bana her şeyi verdim. dokuzu sordu. dokuzu bıraktım. Bakalım. A'yı hemen okuyorum arkadaşlar. Diyor ki Ahmet su topu etkinliği gerçekleştiriyor diyor. Şimdi ben A'ya, ya ne istiyor bu arada bakayım hangisi doğrudur, tamam. Ahmet su topu etkinliği gerçekleştirebilir mi dokuzda? Bakalım. onuncu sırada Ahmet futbol oynuyor zaten. dokuza da Ahmet su topu yazarsam A A aynı kişiler Ahmet Ahmet ard arda gelmiş olur. Gelmesini istemiyordu. Bunu eledim. Ceren su topu etkinliği gerçekleştiriyor. Şimdi bakalım. Top, tekvando var, tamam, futbol var. Su topunu yazabilir miyim? Evet, yazabilirim dokuza. Etkinlikler farklı olur. Ceren'i yazabilir miyim? Evet, Ceren'le ilgili zaten bir iki de bilgi var. Bir de dokuza yazabiliriz. Neden olmasın? Bakın mesela Ceyhan da demiş ki Ceren tekvando. Yazabilir miyim tekvandoyu? Hayır, zaten tekvando oynanmış. Doğal olarak doğru cevap kesinlikle Bursa.